Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir oynayacağız.
Zoom and hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben buyum. Bir dakika. Bir sorun oldu galiba. Evet. Bu arada arkadaşlar ben buyum.
Zıplayan
Bu hareket eden.
ben de buyum. Hareket eden.
Dev gibi olan işte o.
<laughs> Ben tekme atabiliyorum, kapıları kırabiliyorum. Ha ha. Gel ya, neredesin?
Tekme atmayı oradan mı öğrendin?
Evet.
Tamam o zaman.
Orada gösteriyor zaten.
Biz bu iki çocukuz galiba. Bizi kaçırıyorlar.
Evet.
Zombiye dönüştürüyorlar. Aynaya bakıyoruz ve şok oluyoruz. Sen orada da görünüyor. Kapı kırabiliyor.
Evet. Evet, şimdi gideceğiz.
Hadi abi ne yapacağız? Heh, ben gideceğim.
Ben buraya gideceğim.
Çekil ya. Hadi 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 hadi.
Şuraya gitmeliyim galiba ben.
Ya.
Çünkü oradan geçemiyorum bile.
Hadi hadi abi hadi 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 hadi.
Ah, açtım demek. Tekme. Alt tuşuyla tekme atıyorum arkadaşlar. Seni kurtaracağım.
Abi bu kapıyı kırsana. Hadi abi bu kapıyı kır. Ah kafama gel.
Gel ya.
Ya.
Nereye gidiyorsun?
Ha orada mı? O kapı olduğunu sandım.
Evet.
Tüm yıldızlar toplaya toplaya ilerliyoruz arkadaşlar.
Bir yıldızı bile kaçırmamamız gerekiyor.
Burada insan var. Birisi var burada. Abi bana beni kurtar abi.
Bekle. Allah Allah ya.
Burada mahsur kaldım.
Geliyorum ya.
Hadi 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 abi.
Bir dakika.
Biraz hızlı ya.
Benim kafama gitmelisin galiba.
Şöyle.
Öyle gösteriliyor.
Evet. Abi.
Lütfen beni kurtarır mısın?
Hadi abi hadi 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 hadi.
Geldim.
Abi şu kapıyı kırsana.
Tamam abi.
Çabuk bu tarafa. Ah evet.
Gel.
Hadi hadi abi.
Bu sefer de ben senin kafana zıplamalıyım galiba.
Hadi kafama zıpla. Hadi hadi. Çekil abi. Hadi.
Gel Zoom.
Ya. Tam kapıya zıpladım orada.
Bu arada küçük olan Zoom, diğeri ise B.
Yani sen.
Evet.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Oha. Kutuyu tekmeledim, gitti kapıyı açtı ya.
Ne? Az önce kayan kutuyu sen mi tekmeledin?
Evet. Galiba bendim.
Oha ya.
Çekilsene. Bunu kıracağım. Nereye gidiyorsun?
Bekle bekle bu yıldıza alayım. Neye kıracaksın?
Yukarıdakini kırmam lazım galiba.
O zaman neden bekle diyorsun ya? Hadi.
Aa!
Ya ne bekliyorsun? Özür dileriz arkadaşlar.
Biraz sorun oldu.
Bir dakika arkadaşlar, biraz kötü görünüyor sanırım.
Açsana.
Evet, böyle daha güzel değil mi?
Evet. Lütfen aşağıya bas. Gitmek istiyorum.
Abi şu kapıyı kırsam böyle mi daha güzel, böyle mi?
Bas. Böyle daha güzel ya. Neyse.
Ama videoda böyle birazcık kötü gözüküyor sanki. Neyse oynayalım hadi. Hadi abi şu kapıyı aç ya.
Bir turuncuyu açsan geleceğim oraya ya.
Sağda bu arada bu. Abi hadi.
Orada turuncu, burada sarı.
Hadi aç, aç şunu abi.
Zıplayamıyorum.
Ben burada kalayım da kapının parçası üstüme gelmesin.
Evet.
Aa yine
Şimdi gelebilirsin. Nereye gidiyorsun ya?
Arkadaşlar süper ilerliyoruz.
Bu videoda bunu bitirelim mi?
Yok ya, bitiremeyiz.
Tamam o zaman.
Video 10 dakika 15 dakika olur. Şimdiden 4 dakika olmuş.
Tamam.
Hadi abi hadi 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 hadi.
Tamam bir dakika ya.
Sanırım sen burada olmalısın.
Evet ya.
Çabuk lan geri dön hadi abi.
Çünkü ben oradan zıplayamıyorum.
Evet.
Çekilsene, tekme atacağım sana. Kapının önünde bekler misin bir dakika beni sonra? Ulaştığın zaman. Hı?
Hadi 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 hadi.
Sana tekme atacağım da o yüzden.
Tamam tamam. Hadi abicim ya.
Çok yavaşım. Çok yemek yiyorum çünkü.
Hadi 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 hadi. Kır şu kapıyı.
Yine kutuya tekme atsam gider mi?
Evet bence gider.
Oha.
Ah. Hani bana tekme atacaktın. At bakalım. At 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 at.
Aa, gel buraya küçük yaramaz.
Hadi.
Küçük yaramaz, gel buraya, gel buraya.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki.
Aa.
Tamam at lan. At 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 at. Oh. Acıdı ya. Şaka şaka.
Aa, atamıyorum tekme.
Gel ya. Ah. Attın ya az önce. Gitti ya.
Kaçıncı leveldeyiz? 6'dayız. Turuncuyu aç.
Bekle ya.
Gidemiyorum.
Biraz oyun kasıyor.
Evet. Şimdi gel. Kırmızıya bas, ben de turuncuya gideyim o zaman.
Hayır.
Neden?
Kapıyı kır, kapıyı kır.
Tamam.
Arkadaşlar video paylaşırsanız çok güzel olur.
Abone olursanız ve like atarsanız da daha da güzel olur.
Yorum yazarsanız ve bildirimleri açarsanız daha daha güzel olur.
Bu kadar.
Bu kadar. Bundan sonra bir tane de yapalım yeter değil mi? Bu video için.
Yok yok. Daha biraz da daha vaktimiz var. Hadi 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 hadi. Seçilsene ya. Allah Allah, ne yapıyorsun? Allah Allah.
<laughs> Tamam gel.
İzin ver biz çıkalım ya.
Gel, 2 saattir seni bekliyorum burada.
Aa,
Çabuk gel ya.
geldim.
Evet.
Zombiler bayağı bir korkunç yalnız. Aa, hareketimiz de güzelmiş ha.
Evet ya. Şimdi ben bu yıldızı alayım. Ve geliyorum. Bekle orada, sana kutu yollayacağım.
Burada gözüküyor ki bu zombi ikimizi de öldürebiliyormuş.
Ha, anladım.
Belki bizim öldürebileceğimiz zombiler de vardır.
O yüzden yazmış olabilirler yani.
Veya bizi kaçıranlar. Onlar da olabilir. Onları zombiye dönüştürebiliriz. Çünkü biz zombi yaptılar, değil mi?
Evet. Biz zombi olduğumuz için onları da zombiye dönüştürebiliriz.
Evet, çünkü onlar insan, bizi kaçıranlar yani. Şimdilik tüm yıldızlar toplaya toplaya gidiyoruz.
Evet. 8. level'dayız. Aç.
Aa, orada gözüküyor.
Aç.
Baksana orada gözüküyor.
Aa, bu.
Kutuyla bu polis abi gebertebiliyormuşuz.
Evet, bu. Evet, o yüzden gebertmemiz lazım.
Vursana ya. Puah.
Oh.
İşte bu.
ZXD. Öldün. Gel.
Nereden gideceğim? Ha, çık kafama, çık kafama.
Geldim.
Ben sanırım oradan gideceğim.
Pa.
Aa, yine mi gelmem lazım? Sen sıkıştın orada.
Evet. Nereye gidiyorsun?
Hadi abi çık kapıma. Hadi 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 hadi.
Çıktım bile.
Sen orada kal.
Ne yapıyorsun?
Hemen geliyorum, sen orada kal.
Çabuk kırmızıyı açman lazım.
Ah, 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 ah.
Ne yapıyorsun? Gel. Ne yapıyorsun ya?
Yıldızı topladım.
Gel.
Arkadaşlar bu arada 20 bölüm var. Aslında 21 var. Son bölümde tüm yıldızlar topladıysak girebiliyoruz.
Galiba öyle.
<laughs> Alamıyorum bunu.
Seçil. Diğer tarafa seçil. Zıpla. Yıldızı al. Zıpla yıldızı al. Zıpla.
Sen gelirsin ya, zıplayamıyorum çünkü.
Tamam tamam. Sen hadi işine bak.
Tamam.
O zaman ben yıldızı alayım mı?
No. No, bilmiyorum. Buraya da gelmem lazım. <laughs> Ben geçemiyorum çünkü.
Geçemiyor mu?
Hayır.
Tamam o zaman geleyim o yıldızı alayım.
Turuncuyu da açar mısın?
Tamam bekle ya.
Altta turuncu var.
Ha. Sen bu arada neden sarıya turuncu diyorsun?
Çünkü buton turuncu ama kendisi sarı.
Ha.
O yüzden de hem sarı hem turuncu. Gel kafana çıkacağım.
Evet. Ben çıkacağım ilk önce. Bekle.
Ben çıkacağım.
Şu yıldızı alayım ya.
Ben çıkacağım. Gel şuraya.
Çık kapıma. Hadi abi hadi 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 hadi.
Geldim.
İşte bu. Arkadaşlar level 10'u da yapıp bitiriyoruz.
Evet. 10 dakika olmuş. Basılmıyor.
Evet.
Şunu açayım.
Oha. Yukarıdaki abi bayağı bir şöyle yüzün böyle çirkin ya.
Oo.
Seçil ya.
Ah!
Seçil lan.
Sen çekil ya.
Aa ben de buradan geçmiyorum. Seçil.
Turuncuyu açmalısın.
Seçil. Şu kapıyı açmalısın.
Ne yapıyorsun ya?
Kapıyı açmalısın. Kapıyı.
Ben senin kafana çıksam.
Hayır buraya gel buraya. Buradan gitmeliyiz. Hadi hadi hadi.
Buraya gelemiyorum. Kafana çıkmalıyım.
Arkadan zıpla arkadan.
Arkadan da zıplayamıyorum ki.
Hadi.
Zıplayamıyorum.
Zıpla zıpla. Zıpla.
Kafana geç ya.
Zıpla. 1, 2, 3 dediğimde zıpla.
Evet. Kafama çık. Çık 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 çık.
Ay, hadi abi hadi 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 hadi.
Bekle.
Süper video oluyor bu arada. Arkadaşlar ikinci videomuzun şerefine bir 10 like atarsanız süper olur.
Ben buraya mı geçeceğim?
Dur abi
Hayır, sen kafana çıkacağım ben.
ben çıkacağım.
Ben çıkacağım.
Ben o kadar zıplayamayım.
Tamam.
Abi nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Abi yıldızı aldım ya, sen nereye
Çabuk çıkar beni.
gidiyorsun?
Çekil.
Korkuttum sadece.
Lan ben senin abinim. Görmüyor musun? Senden büyüğüm ben.
Ya oyunda büyüksün sadece. Evet arkadaşlar 10. level'da map bitti. Size map'i gösterelim ve görüşürüz diyelim. Görüşürüz.